Tadım için İrem Hanım yerini alıyor.
Gel canım gel.
Merhabalar.
Gel gel. Zor bir tadım seni bekliyor İrem. Zor bir tabaktı vallahi ya.
Evet, bugün sona kaldım. Gerçekten stresle yaptım.
Evet.
Yalan yok.
Hadi bakalım.
Ben mercimeklerin ezileceğini düşündüm ama burada bütün görüyorum. Sadece birazcık bir tuz tadı beni çok yordu ama burada yoğurdumsu ekşi bir şey vardı.
Evet evet.
Ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Sadece hiç yemediğim için çok net bir şu anda yorum söyleyemiyorum. Diğer tabaklara göre şekillendireceğim.
Peki ikinci tabağımıza geçelim. Bakalım İrem takım arkadaşlarını bulabilecek mi?
Pidesi, tuzu aynı. Demek ki olması gereken buymuş. İki tabak sanki iki yarışmacı tarafından yan yana yapılmış gibi geldi.
Peki.
Suyu alacağım.
Üçüncü tabağımıza gidiyoruz.
İki tabak domates sosu bu kadar suyunu salmamıştı. Bunda daha böyle bir salınmış bir halde. Üzerinde de çok belirgin.
Peki. Dördüncü tabağımıza gidiyoruz ve son tabağımız. Bakalım İrem takım arkadaşlarını bulabilecek mi?
Pide var bu tarifte ama pide yok gibi. Öyle kalmış. Çok minik. Mesela bu tabak kesinlikle Zeynep ablanın olduğunu düşünmüyorum.
Bir fikrin var mı? Net misin? Bugün pazartesi. Bak çarşamba günü böyle telaş yapıyorsunuz.
Hı hı.
Vereyim paranı.
Ben paramı alayım.
Evet son 2500 lirayı daha veriyorum İrem'e. Bugün tam 12.500 lira verdik gene yarışmacılarımıza.
Şöyle söyleyeyim. Lezzetini daha çok beğendiğim 3 oldu. Onu da açıklayacak olursam pidesi, her şeyini tek tek böyle tadını aldım.
Peki.
1500 lirayı onu bırakmak istiyorum.
Peki. Evet üçüncü tabağımıza tam 1500 lira verdi İrem.
Hı hı.
Şimdi
Dördüncü tabağa gidelim.
dördüncü tabağa gidelim. Buyurun.
Dördü beğenmedim çok fazla. O yüzden beğenmediğim tabağa direkt 100 lira bırakmak istiyorum.
Peki dördüncü tabağımıza 100 lira verdi İrem.
Şimdi 1 ile 2 arasındayım. Ben çok risk almak istemiyorum. 1 ve 2 paylaştıracağım.
Peki 1 ve 2'ye paylaştıracağım dedi.
400'ü 2'ye bırakıyorum.
Evet 400 lirasını ikinci tabağımıza verdi.
500 lirayı birinci tabağa bırakıyorum.
Evet 500 lirasını da birinci tabağa verdi. Peki bakalım İrem Zeynep'i ya da Leyla'yı bulabilecek mi takım arkadaşlarını? Bugün onlar yarıştı çünkü. Efendim dördüncü tabaktan başlıyoruz. Bakalım İrem'in 100 lira vermiş olduğu bu tabak kimin?
Aç tatlım. Büşra.
Olmamış Büşra'cığım.
Yok, hayır.
Canım benim ya.
Kesinlikle. Bir kere ki ben şunu söyleyeceğim önce.
Canım benim ya.
Yemeğin içine konan maydanozla üzerine serpiştirilen maydanozu ayırt edin.
Pide yok içinde.
Bir saniye, nasıl pide yok ya?
Pide yok. Bak hiç kalmamış.
Hepimiz
Hatta şöyle bir yorum yaptım. Keş o kadar yoğun ki belki dedim o ayran kıvamına geldikten sonra çok emmiş olabilir. Ve hiç yok bak. Göremiyorum, pide göremiyorum. Diğerlerinde azdı çok da olsa var ve sonra şunu söyledim. Bak mercimekleri pişmiş, hepsi pişmiş. Sonra dedim ki maydanoz da olmamış dedim.
maydanoz dekor ya, hani onu biz yapmıyoruz. Önce onu bir yemeğin içindeki maydanoz değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye dur. Bir dakika. Bu keş dediğimiz şeyi zaten bak anlatıyor. Şef bize...
Çok tuzluymuş bu arada. Bu arada damak tadıma uygun bir yemek değil, bunu söyleyeyim.
Bir saniye.
Ve hepinizin de elinize sağlık.
Şimdi şef bize anlatıyor. Siz orada malzemeyi görüyorsunuz bizimle birlikte.
Doğru.
Mesela görüyorsun değil mi?
Evet, tahmini konuşuyoruz zaten.
Bir kase tereyağı. Ben bunu herkese söylüyorum. Bir kase tereyağı var. Yine aynı yerden gireceğim.
Hı hı.
Çünkü belirgin bir şey bu.
Evet. Hı hı.
O tereyağını ya yemeğin içine mutlaka koymalı değil mi? Mesela bu börek falan değil ya hani ayırt edebilirsin.
Evet.
Bir saniye.
Bak kuru değil zaten.
Bir dakika. Tereyağı tadını mesela aldın mı? Belirgin şeyler. İşte yeşil mercimekleri pişmiş mi? Belirleyici şeyler. Domates sosunu tamam.
Hepsi pişmiş dedim.
Bunları yaptın. Okey.
Peki ne söyledim?
Bir dakika, keş var orada. O keşi de size anlatıyor.
Çok belirgin.
O keşi bizim açmamız ve onu hani cıvık bir kıvama getirmemiz gerekiyor ki buna sos olsun.
Bana çok yoğun ve çok ağır geldi.
Bir saniye. O keşi şimdi bir saniye.
Bastırmış tabakta.
O keşi böyle hani böyle tam olarak tablet olarak görmüyorsun ya sen burada.
Hı hı.
Onu bizim bir açmış olabileceğimizi düşündün zaten.
Hı hı hı. Tabii ki öyle.
Peki sence biz onu böyle çökelek gibi mi yapmalıydık yoksa böyle krema gibi mi?
Bak şöyle bir şey, ben zaten bu yemeği yapmadım ve yemedim. Tahmini olarak şefin söyledikten sonra bir fikir yürüttüm. Ama diğer tabaklara baktığım zaman ortalama nasıl yapılacağını düşünerek aslında ilerlemek istedim. Senin tabağında baksana pide yok ve bütün tabaklar pişmiş. Sadece bu keş o kadar böyle baskın bir tat ki bastırmış. Bak hepsinde var. Ve bak ne kadar su içtim.
Hepimize aynı miktarda veriliyor ekmekler.
Doğrudur. Beğenmedim.
Aynı miktarda fırına koyuyoruz, aynı miktarda kesiyoruz.
Büşra'cığım nerede?
Demek ki bir saniye, ben de onu söylüyorum.
O emmiş o zaman. Yapacak bir şey yok.
Demek ki güzel bir kıvam oluşmuş ki içine çekmiş.
Hı.
Yani üstüne löp löp dursaydı
Bak ben olması gerekeni bilmiyorum. Buradaki 4 tabağa göre değerlendiriyorum ve söylüyorum. Ayrıca damak tadıma da hitap eden bir yemek değil ve tabii ki burada deniyorum.
ben bundan sonra en kötü tabağa çıkaracağım. Çünkü siz en kötüye veriyorsunuz puan. Bu kadar.
Yo, ben sana çok güzel ve lezzetli olduğunda çok güzel puanlar veriyorum Büşra. Kabul etmiyorum.
Saniye. İremcim, sen benim öğrencime, sen benim yetiştirdiğim takımımda öğrencime, ben her şeyiyle bu takımın ilgileniyorum. En iyi şekilde eğitiyorum.
Ne güzel yapıyorsun.
Sen nasıl 100 lira verirsin ya?
Beğenmediğim şey ne yapacaktım?
Ha?
Sana mı soracağım?
Hayır Fatma abla ben anlamadım. Sen hadi onları eğitiyorsun, yetiştiriyorsun ve biz ayrı
Ay
Evet.
takımdasın.
lütfen eğitim rica ediyorum ya.
Sen benim bir saniye lütfen Nalan Hanım. Ben Fatma ablayla konuşuyorum. Sen takımından sorumlusun ya lütfen.
İrem, İrem.
Sen takımından sorumlusun, benden sorumlu değilsin.
Ben sana geçmişten bir şey hatırlatayım mı? Sen burada bir gün en kötü tabağa 1500 lira verdin ya.
Söyle.
Bu ağız tadını ben sana nasıl düzelteceğim İrem?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ben bunu nasıl düzelteceğim ya?
Sen kaç haftadır en kötü tabaklara kaldı ki son gün en kötü tabağa 1500 lira vermiş kişisin ya Ayşe diye.
Tamam, tamam, tamam.
Neyi konuşuyorsun?
Tamam, ben stratejiyle gidiyorum. Diyorum ki beğenmedim ama tabağım diyorum.
Konuşma. Bak şu an senin tabağın çıkmadı.
Sen beğendim diyorsun.
Bırak o savunsun ya da o
Bir saniye.
Benim öğrencime
konuşsun. Seni ilgilendirmiyor.
Bir
Ya ben onunla
veremezsin onu ya.
dakika.
konuşuyorum, o bir birey.
Bir dakika, öğrenci ne ya?
Karışma.
Ay gerçekten sinirleniyorum. Yani 2 dakika böyle sevdik, şey yaptık.
Bağırmayın. Kendi takımını bulacak kız. Birinci tabağımıza gidiyoruz. Birinci tabağımıza 500 lira verdi İrem.
Hı hı.
İrem'den 500 lira alan bu tabak kimin? Aç tatlım. Zeynep.
Of. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Biz bugün her şeye inanabiliriz.
Neden? Neden böyle oldu Zeynep abla?
Neden? Neden böyle oldu? Çünkü biz aksilik yaşadık.
Ne gibi?
Keşimizi tam olarak tam kıvamında yetiştiremedim. Bir. İkincisi tereyağlı sosumu eksik yaptık.
İnanamıyorum.
Ondan dolayı ama 500'lükte bir tabak değildi en azından. Benim her şeyim tamamen pişmiş kıvamdaydı.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Burada tek eksik benim tereyağı sosum, o kadar.
Bak zaten şöyle bir şey var. Ben en beğendiğim tabağa verdim.
Evet.
En yüksek puanı. Ve yine söylüyorum.
Kim aldıysa.
Benim damak tadıma hitap eden bir yemek değil.
Evet.
Ona göre çok hakkaniyetli ve adilce ve damak tadımla yorumladım. Ve olması gerekeni ne diye bilmediğim halde dedim ki tabakları tadarak ve düşünerek nasıl yapıldığına karar vereceğim dedim. Ve senin böyle bir hataya düştüğünü inanamıyorum. Çok üzüldüm, çok üzüldüm.
Biz yeni arkadaşımız sayesinde maalesef böyle bir eksiğimiz oldu.
Yeni arkadaşımız derken
Takım Leyla Hanım.
umarım ikiniz de yapmamışsınızdır.
İkimiz de bilmiyorum artık, bakacağız onu.
Gerçekten. <laughs> Bence geç, hiç 500 liralık tabak falan değil deme bana.
Hadi itiraf et.
Bence konuşma gerçekten.
Benim her şeyim sadece tereyağım eksik orada.
En yüksek alan yine söylüyorum kim yaptıysa ellerine sağlık.
Geçen hafta Nalan da yeniydi. Kimse acımadı ona. Bu hafta biz de size acımıyoruz o yüzden.
Biz niye acıyalım ki?
Bence bu acımak ve acınacak konusu değil ve ben yine söylüyorum en güzel olan tabağa verdim.
Aa.
Burada acınılacak bir durum yok ortada.
Ondan bahsetmiyorum. Orada ben habire her tabakta
Benle de konuşurken bir daha yok stratejiyle falan gibi de konuşmanızı kabul etmiyorum.
Ben orada tereyağını anlatırken burada canınız sıkıldı, onun için söylüyorum.
Şimdi ama siz bana öyle yorumlar yapıyorsunuz.
Ben size
Canımız sıkılmadı,
Bak bir
öyle bir yorum yapmadım.
sosum olmadı.
dakika.
Nalan Hanım,
Yapıyorsunuz.
İrem.
ben size öyle bir yorum yapmadım.
İrem. Farkı görüyor musun? Bak biz düşük aldığımız halde sana hiçbir şekilde yükselmiyoruz. Ama eğer ki o ki artı bak sen hesap sorunu
Kaldı ki ben hesap soruyorum ve duruyor.
Şöyle Filiz.
sustu. O takım olsaydı yemin ediyorum birbirini yerdi.
Filiz.
Herhalde
Eksiğinizi biliyoruz.
Onların sorunu.
yiyeceğiz.
Hı hı.
Herhalde yiyeceğiz.
O yüzden.
Aferin.
Yerdiniz var ya, bir yükselişe
Tam da bunu söylemek için aslında yaptınız bunu.
Yani herhalde yiyeceğiz.
geçerdiniz.
Çok güzel oynuyorsunuz.
Aferin.
Vallahi ya.
Evet.
Gerçekten devam edin.
Siz oynuyorsunuz. Geç onu.
Evet İrem. Zeynep'i buldu. Geriye kaldı Leyla.
Evet.
Bir takım arkadaşın kaldı. Ama onun yanına kim kaldı canım? Bak hep bunu yapıyorsunuz.
Fatma ile Leyla.
Hep diyorum şu tadımda ilk Fatma'yı bulun. Gene Fatma ile Leyla kaldı.
Yani yine şöyle söyleyeceğim.
Fatma hep kalıyor yani sona.
Eğer zaten yüksek verdiğim seninse de gerçekten helal olsun. Her zaman bunu hep söyledim. Kim yaptıysa güzel olmuştur diyerek verdim.
Senin güzel kalbini biliyorum ben.
Ben kötü tabağa yüksek vermiyorum.
İrem önlem alma.
Ben senin güzel kalbini biliyorum.
İrem önlem alma.
Önlem değil. Biraz önce bana söylediği bir laf var. Onu ona yedireceğim çünkü o yüzden.
Peki bakalım İrem 1500 lirasını kime verdi? Leyla'ya mı, yani kendi takım arkadaşı Leyla'ya mı, yoksa rakip takımdan ezeli rakip Fatma'ya mı? Bu tabak kimin? Açtık. Fatma.
Aşkım ya sarılayım.
Yok yok, onu yapmaya gerek yok. Ben sana biraz önce söylediğin şeyi çok
Sebep?
4500 aldı ya.
Neydi o?
güzel bir şekilde cevap verdim.
Neydi? Neydi o?
Ben bilerek ya da kötüye kötü olduğu zaman söylediğim zaman sen elimi tutmuyorsun da sana yüksek verme elimi tutacaksan tutmaman gerektiğini söylüyorum.
İnsaniyet diye bir cümle kurdun.
Bak insaniyet, ama şu an
İnsaniyet.
İrem bana da sarılmak
insaniyeti demedin.
Sen bana onu kuramazsın.
istedi biliyor musun?
Kötü sana eğer 400 lira verseydim ne yapacaktın?
Kuramazsın.
Bana söyle, aynı şekilde aynı tepki verecek miydim?
Ben sana bugüne kadar puan konusunda ben yeri geldi sana 1500 verdiğimde
İrem.
Ben de verdim sana.
ben dedim ki canım arkadaşım helal olsun sevdiğim insana gitti dedim.
Bak ben daha çıkmadan söyledim.
Niye zoruna gitti?
Zoruma değil.
1500 niye zoruna gitti?
Bir dinler misin? Zoruma gitmedi, bir şey söyledim.
Dinliyorum.
Orada söylediğim bir kelime var, dedim ki ben bunu Fatma abla da yaptıysa ellerine sağlık ama dedim onun bana söylediği lafı yedireceğim, şöyle yedireceğim.
He?
Ben kötü tabağa 1500 lira basmıyorum. Tamam. Ve güzel olmuş dedim.
Onu biliyoruz. Onu biliyoruz.
Anladın mı?
Ama benim şu an ben niye sana sarılamadığımı anlamak istiyorum ya.
Söylediğim bir kelimenin üzerine sana kızdığım için şu an sarılmanı istemiyorum. Bu kadar basit.
Bugün ya bana sarılırsın ya da hayat boyu seni arkadaşlıktan da men ederim.
Hiç problem yok. Hiç sorun değil.
Benim varlığımdan yararlanamazsın.
Eğer bu kadar basitse, eğer bu kadar.
Bak ben çok büyük bir varlığım. Sen benim ışığımdan, enerjimden.
Bak, Barbie gibiyim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün sarılmadın ya. Tamam, İrem'le arkadaşlığım bitti.
İrem.
Bitti.
3 gündür aynı şeyi söylüyorsun.
Beni zerre kadar sevmeyen Fatma Hanım bugün bana var ya nasıl pervane gibi koştu peşimde göreydin.
Bir de şunu öğren. 3003, 1500, 1500, 1500.
Yapamamışlar. Bak yapamamışlar diyorum ya sana.
Ben aldım.
Bak ben ne diyorum?
Ben aldım.
Sen yapabilmişsin ve almışsın ve ben orada dedim ki güzel olana verdim.
Ben ne zaman oynayacağım ya? Ben niye bu gergin havayı, ben niye mutlu olmuyorum şu an?
Sen kendi kendini geriyorsun çünkü o yüzden.
Yönetmenim ben ne zaman oynayacağım?
Bana bile sarılmak istedi.
Oynayabilirsin. Benim onunla ilgili bir problemim yok. Ben o bir şey söyledi ve onun üzerine söyledim. O biliyor bunun sebebini.
Benim seninle arkadaşım komple bitti.
Bugün nasıl bir tabağa puan aldı ben hayretler içerisindeyim.
Tarih yaz. Sen 3 gün uyumayacağım bence.
Ve ben de
Bak bir şey söyleyeceğim.
3 gün uyku yok ikinize.
Yine burada bak şunu söylüyorum. Yapmışlar, aldılar. Ve size şunu söylüyorum, daha dikkatli olun.
Ben neden kazandığımı anlatayım mı ben sana?
Neyi söylüyorum ve neyi savunuyorum.
Hırsım yüzünden bağıra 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 takımımı oradan bir kurtardım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yırttım kendimi, bitti, yasaklandı.
Bir şey
sana
Ben takımımı
söyleyeceğim.
gülüyorum.
korudum.
Sana gülüyorum.
Fatma abla, Fatma abla, Fatma abla.
Hı hı, hı hı. Ne?
Keşke Büşra'yı da biraz dürtseydin de o da alabilseydi. Sen kurtardın.
Yo, o da aldı, o da çok güzel puanlar. Sen dert etme, bakarsın şimdi.
Ama olmamış bak.
Ya o sana göre olmamış, o çok güzel puanlar aldı.
Ben biliyorum ne verdiğimi.
Evet hanımlar, ellerinize sağlık. Yoruldunuz. Güzel tatlar çıkardınız bugün de.
Ya bugün benim günüm ya.
Teşekkür ediyoruz. Ve haftanın ilk günü geride kaldı. Şimdi hazırsanız bugünün takımını açıklamadan önce size üzücü haberlerim var. Gene eksi 500 cezalar almayı başardınız. Tebrik ediyorum. Bugünün ilk eksi 500 lira ceza alan yarışmacısı Leyla sensin.
Evet biliyorum. İlk günün acemiliği.
Çünkü tereyağı sosunu hazırlamayı unuttun canım. Tabii üzgünüm ama eksi 500 lira cezam var. Bir eksi 500 lira cezamız daha var. Eksi 500 lira ceza alan yarışmacımız Zeynep sensin.
Evet biliyorum.
Sen de Leyla ile aynı hatayı yaptın zaten.
Leyla'ya yardımcı olayım derken.
Tereyağı sosunu hazırlamadın. Bugün ilk günün
Evet.
azizliği oldu diyelim. Olsun, yarın daha iyi olacağını düşünün.
İnşallah.
Benim takım batmaz.
Ve şimdi hazırsanız haftanın ilk gününde kazanan takımı açıklıyorum. Bugünün kazanan takımı beyaz takım.
Ha?
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Sebep?
Hayır. Şaka mı?
Hayır.
Tabii ki şaka yapıyormuşuz.
Siyah takım. Tebrik ediyoruz. Ya yönetmenim
Şefim alır beklemiyorum.
Budur ya, budur ya.
var ya, yemin ediyorum aynı durumdayız yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.